Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Ay moralim o kadar çok bozuk, o kadar çok üzgünüm ki anlatamam bunu. Gollemimiz çok hasta maalesef. Dün hastalandı, hiçbir şey yemediğini fark ettim. Keyifsiz olduğunu fark ettim. Hemen veterinere getirdim, aradım. Hatta gece getirdim, yani gece fark ettim. Çünkü ben çarşaf sererken falan böyle mümkün değil serdirmezdi. Yani oyun yapardı, çarşafa karşı bir ilgisi vardı. Baktım hiç kıpraşmıyor. Getirdim çarşafı, sallıyorum gözünün önünde falan. Keyfi yok. Mesela e, köpüşün mamasını koyarken uykuda olsun, odada olsun koşar gelirdi onun mamasını yemek için. Ona da hiç tepki vermedi. Fark ettim işte. Hemen yirmi dört saat açık veteriner aradım.
Götürmesin, tamam mı?
Ondan sonra e, getirdik. İğne yaptılar üç tane ateş düşürücü. Ateşi yükselmiş. Bir de kustu, böyle sarı su kustu. Ondan sonra işte e,
Kapa camı.
ay, panik yaptım yani haliyle. İğnesini falan oldu. Dedi geçmezse yarın getirin demişti. Geçmedi gerçekten. Eve geldiğimizde de kustu. E, şimdi getirmeden önce de evde ishal yaptı köpüklü yine. E, hiçbir şey yine yemedi. E, bir baktım vücut ısısı buz gibi olmuş, yani soğumuş hayvan. Hemen apar topar getirdik işte yine. E, ve yoğun bakıma aldılar ya. Ve riskli olduğunu söylediler. Çok üzgünüm. Ama dedi yani e, yaşayabilir de dedi. Ama e, kötü durumu dedi yani. İnşallah yaşar ya yavrum. Çok seviyordum. Vallahi çok tatlıydı. Onlar çok zekilermiş. Oh, yavaş yavaş. Gelince her şey üst üste geliyor ya. Vallahi. Şimdi bıraktık gidiyoruz. Ne kadar üzücü oluyor. Onların çünkü e, evlattan farkı yok yani gerçekten. İnşallah kızım iyileşir çıkar. İnşallah yaşar. İnşallah yaşatırlar.
Önce Rabbim sonra onlara tabii ki. Dedim ne gerekiyorsa yapın, yaşatın.
Hmm.
Abim de aradı hemen. Hı. Video paylaşmıştı.
Tamam da.
Oh.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz.
Annem arayacak da. Vallahi el bebek gül bebek baktım yani, en iyi mamadan aldım vallahi. Çeşme suyu bile koymadım, içme suyu koydum hep. Buna da aynı şekilde. Bunun da aşısını yaptırdık. Böyle. Bu da hasta oldu bir ara. Kustu falan, korktum. Veterineri aradık. Dedi ki e, işte takip edelim dedi gelişmeleri falan. Neyse bu düzeldi. Bir gün içinde düzeldi. Böyle bunlar da işte böyle alıyoruz da böyle vakalarda da çok üzülüyoruz ya. Dua istiyorum sizden gerçekten. Çok tatlıydı o ya. Tatlı, benim kızım gelecek evine inşallah.
Gelecek gelecek. Koşa koşa gelecek inşallah. Bakalım.
Özel kliniğe götürdüm ya. Yoğun bakım odasına da sokmuyorlar.
Eminim.
Efendim yavrum.
Ee, bizim bizim eski evimizde e, bizim evimizde bahçesi altı bahçeye gittik.
Yavuz'umu da getirdim. Hı. Hı.
Sonra orada da bir fırsat vardı. Dedi o. Orada dedi tarmış bayağı da oraya taş olmuş.
Hı. Eyvah eyvah.
Çıra, çıra ama.
Evet.
Çıra.
Doğrudur anneciğim. Ben oğluma hamburger aldım. O seviyor hamburgeri. Dayısı ketçap alalım. Ketçapsız yemek yemiyor çocuk ya. Pilava milava illa da o ketçapı sıkacak, öyle yiyecek. Yoksa yemiyor, ne yaparsan ya. Vallahi yemiyor. Ama yiyeceksin değil mi anneciğim bundan sonra? Hani ketçap olmazsa şimdi alacağım ben sana da. Bitiyor, bizim orada bakkal yok oğlum, hemen alamıyoruz ya. Ben de yemesini hiç istemiyorum. Ben hiç sevmiyorum ketçapı. Uy. En sevdiğim yemekten bile vazgeçiyorum. Neresini seviyor, neyini seviyor ben anlamadım vallahi. Ay. Ya.
Ana vallahi bir moralim bozuk, bir moralim bozuk, bir üzgünüm, bir üzgünüm ki. Hı. Hobiş sıkıldı diye vallahi indirdik, hava aldırdık. Ah. İşte sevgi için alıyoruz, mutluluk için bak. Hı. Felç geçirtti bana gollüm ya. Vallahi. Ne oldu öyle? Ne oldu, sıkıldın mı sen? Çantanın içindeydi ya. Ah. Uş. Ay, çok tatlı bunlar. Çok. Bunlar evin neşesi. Bir tanesi. Ah, gel. Gün içinde arayıp arayıp haber alacağız. İstediğiniz zaman arayın dedi. Sanki dünyaya ağlamaya mahkummuşum gibi gelmişim ya. Vallahi. Hep üzüntü üzüntü. O onu çekiyor, o onu çekiyor. Vücut ısısı kaça düşmüş Musti?
otuz dörde mi?
otuz dörde düşmüş. Yani otuz yedi olması lazımmış.
otuz sekiz. otuz yedi, otuz sekiz.
Böyle işte ya. Son, bu da şimdi bugün keyifsiz olacakmış. İğne yapıldı ya. İğneleri de çok önemliymiş bunların vallahi. İç dış parazit falan. Kesinlikle ihmal etmemek lazım yani. Hı. Kedilerde salgın mı var acaba? Bayağı bir kedi vardı orada. Oğluşum.
O bir iş.
Çok akıllılar vallahi. Hı.
Böyle işte arkadaşlar. İnşallah güzel haber alırız hep, hep beraber. İyi olur kızım inşallah yoğun bakımda. Çivi gibi çıkar. Çok tatlıydı ya. Tüm canlılar çok tatlı, Rabbimin yarattığı. Ne oldu öyle şey? Görüşmek üzere arkadaşlar. Hı.